videomdaki gibi şimdilik oyuna girdim ve 6 bölüm geliyor oraya İngiliz Tamam, geç. Ne? <laughs> tamam. hemen geliyorim oyunu

Hadi hadi. Şuna arkadaşlar biraz zor geliyor ama. Sarak ne bu bir ya? o görüncel deme geldi lan. Ana oyuna görüncel gelmiş arkadaşlar. Ana harbiden lan. Dur bakayım bunlar uzanmış mı? Yok uzanmamış. Lan ben sinir almam ya. Amiya, güzel de bunu zaten. Arkadaşlar pardon ben niye bu oyunu girdim ki? Ben o diğer videonun oyunundaki şeyi gireceğim. Ama tuvalete gidip geliyorum. Gidip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar tuvaletten gelip on. Arkadaşlar. Ya yürü artık ya. Bilinmez değil mi? Ne Hemen, şimdi, evet arkadaşlar kapak bölümü Hadi. 1, 2, 1, 0. 1638 milyon oldu şimdi ama Hemen göstereyim O odam şöyle burada yatak var uzanıyoruz Burada da neydi e, Neydi televizyon var şey var Burada 1 milyon, 10 milyon ve 1000 abone plakası var. Burada da son 100 milyon abone plak sistem burada da bir orada bir yeşil ekran var burada da para alıyorum iskata çıkalım o zaman arkadaşlar Bu ne? Lan? Adamın 883 milyon abonesi var lan bu ne lan çok iyi mi işte burada, burada şöyle tezgah var yani. burada da böyle mutfak. burada da böyle banyo. Burada da böyle işte. <laughs> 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 burada çalışıyor. Şey. Burada işte büyük kere var. Bu 10 milyon. Bu burada Bu bir milyon. Bu 100 milyon. Burada da çalışanları var. Burada da bir tane çocuk. En <laughs> heyecanlı <laughs> yere geldik. Bunu <laughs> sonra göstereceğim. Burası böyle benim adam. Göstereyim. İşte burası da böyle. En iyi yer. Burası canlı abone sayıp Nerede çıkıp hiç milyon oldu lan beni abi <ralan introductions> Az önce 300 400 430 milyonlardaydı Ama adam mümkün değil

Bu hayvanın da sekizi doksan altı bin sapak mazarat kardeşe. Murat ne ne sipek baba? Senin ne yapıyorsun? burada var ya man. Ama bu, burada var ya Allah Allah. Mal lan, lan bu. Gerçekten mal ya. Mal. Ya. Çünkü biz malları çekerken mal anlamına geliyor. Mall. En iyi abone. En iyi abone. Birincisinin kaç alışı. Başka. En iyi bu taraftan. Ben ne belirim lan? Ne belirim? Arkadaşlar çok heyecanlıyım 5 bildiğin binlere girerken ben 500 milyona giriyorum lan. Ee... Hatta görürsünüz bir şey yaptım. buradaydı. Madem donsuz, biz de donsuz. Ha ha ha. Şimdi bununla dışarıya gidecek, Dışarıya gidecek, Dışarıya gidecek, Dışarıya Ha ha ha.

Ne mal? Sen sen mal sürdün Yürü git lan burda Sağlam Öldürdü beni şerefsiz Kaç abone oldu yüzden? Dur hiç bilme lan burada değilim. Niye böyle? Arkadaşlar <laughs> ben şu kısmı şey yapacağım bayağı bir, bir yapacağım. Aslında arkadaşlar bu da çok zor kötü üçgeni yapmakta. Yani öyle kolay sanmayın. Arkadaşlar bir de en sonuncu bu, bu YouTube kanalında da biraz seçeceğim en sonuncu bölümünde yani bu olarak yer o YouTube ve değil. Robert yapacağım bir Robert tabi. Bakalım. खराब सकती है ना Oh no, boy, you're new, Moose. Görün ya, saçı bir parti ya saçımı saçma şey yap. Şimdi <laughs> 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 sonuna geldik arkadaşlar. Umarım Hadi bay bay.